Bir normale geçiş süreci olacak.
Covid-19'la mücadele için alınan tedbirler illerin vaka sayısına göre gevşetilip arttırılabilecek.
Burada tabii vatandaşın uyumu da çok önemli, kurallara uyumu.
1 Mart'ta kademeli normalleşme başlayacak. İller 4 kriter çerçevesinde puanlandırılacak. Yani her ilin karnesi bulunacak.
Ne kadar çok uyumlu olunursa, yaş grupları ne kadar hızlı aşılanırsa daha sonrasında normale geçişte o kadar daha çabuk olacak.
Kriter için 4 renk belirlendi. Mavi düşük, sarı orta, turuncu yüksek, kırmızı ise çok yüksek riskli illerin rengi olacak.
Şimdi bazı şehirlerde vaka sayıları azalmaya başladı uyumla beraber.
100 binde 10'un altındaki iller düşük riskli mavi, 100 binde 11-35 arası orta riskli sarı, 100 binde 36-100 arası yüksek riskli turuncu ve 100 binde 100'ün üstündeki iller çok yüksek riskli kırmızı olarak gösterilecek.
Bu virüs kendi kendine dolaşmıyor, insanlarla, temasla yayılıyor. Bunu da tekrar görmüş olduk.
Mavi olan illerde normalleşme başlayacak. İller için alınan tedbirlerde yapılacak değişiklikler 2 haftalık izleme sonrasında belirlenecek.
Büyük şehirlerdeki vaka sayıları azalmaya başladı. Bu çok umut verici. Aşılanma sayıları artmaya başladı. Bu çok umut verici.
İllerdeki 7-14 günlük vaka sayıları, testte pozitiflik oranları, yoğun bakım doluluk kapasiteleriyle servislere yeni hasta yatış durumu ve illerdeki aşılama durumuna göre puanlama yapılacak.
Ekonomimiz bundan etkilendi, sosyal olarak etkilendik, psikolojik olarak etkilendik. Artık yeni normalin de artmasını istiyoruz. Daha normalleşmeye geçmek istiyoruz.
Kısıtlamaya uymayan illerde alınacak önlemler o il özelinde uygulanacak.